Merhaba, bu videomda sizlere biraz YDS ve YÖKDİL sürecimden bahsedeceğim. Ben YÖKDİL'le ilk hazırlanmaya başladığımda 2021 Mart'taki sınava girmiştim. 1,5 aylık bir çalışma eforuyla. Bu sınavdan 50 aldım. Daha sonra Ağustos 2021'deki sınavdan 60 aldım. Daha sonra çalışmaya devam ederek 2022 Mart YÖKDİL'inden 77,5 aldım. Mayıs ayında da E-YÖKDİL'e girerek 82,5 alarak istediğim puana ulaştım. Ben bu sürede aslında 3 farklı eğitim aldım. Mart'taki ve Ağustos sınavında farklı yayın evlerinden, hocalardan eğitim almıştım. Kasım'dan itibaren de Hakan Hoca ile birlikte çalışmaya başladık. Diğer iki yayın evinde de kendimi geliştirdiğim gramer konusunda veya soru çözme noktasında iyi hissettiğim yerler olduğu gibi tam olarak oturtamadığım, eksik kaldığım yerlerin olduğunu da düşünüyordum. Bunları Hakan Hoca'ya söyledim. Hangi konularda eksiğim var, nerelerde, hangi soru tarzlarında çok fazla yanlış yapıyorum diye. Hakan Hoca ile birlikte ona göre elimdeki soru kitapçıklarından başlayarak bir haftalık plan yapmaya başladık. Hakan Hoca zaten kendi offline sistemini başta size gönderiyor ve hangi dersi ne kadar çalışmanız gerektiği, hangi videoları izlemeniz gerektiğini baştan söylüyor. Örnek veriyorum işte relative clause, noun clause'ların olduğu kısmı, işte gramer kısmını diyor ki bu hafta bu konuları halledeceğiz. Diğer hafta gramer tarafı bittiğinde cümle tamamlamayı halledeceğiz. Bir sonraki hafta paragraf tamamlamayı halledeceğiz gibi bir şeyle, planlamayla başlıyorsunuz. Bunların hepsini hafta hafta yapıyorsunuz. Siz videoları izledikçe hocadan eksik kalan, eğer elinizde yeterli bir şey yoksa, done, kitapçık yoksa isteyebiliyorsunuz. Hakan Hoca bu konuda çok eli açık bir insan, seve seve sizlere yardımcı olacaktır ki bana da çok fazla yardımcı oldu bu konuda. Hakan Hoca benim gramer konusunda eksiklerim olduğunu biliyordum ve bu konuda tam benim istediğim gibi bir şey eğitim, ders verme metodu var açıkçası ve bu benim çok hoşuma gitti. Size baştan karşınıza gelebilecek bütün soru tiplerini madde madde veriyor. Ve böyle olunca da sizin bu soru tarzından soru kaçırma ihtimaliniz olmuyor. Bu diğer konu tarzlarıyla da böyle. Çünkü bazen diğer yayın evlerinde şöyle şeylerle karşılaşabiliyordum.
Size genel olarak karşınıza çıkan soruların veriyorlar ve detayları da soru üzerinde karşılarına gelirse anlatıyorlar. Ama Hakan Hoca hayır, en baştan hepsini tek tek veriyor. Özellikle dikkat etmeniz gereken yerleri de üzerine vurguluyor zaten. Bu benim aslında en sevdiğim noktaydı. Bir diğer nokta bağlaçlar konusunda ben çok eksiktim ve bağlaçlar konusunu Hakan Hoca sayesinde tamamen oturttuğumu söyleyebilirim. Daha net bir şekilde o soruları çözmeye başladım ve bağlaçları çözünce zaten diğer konularda kendiliğinden takır takır çözülmeye başladı. Çünkü YÖKDİL'in de YDS'nin de çok önemli bir kısmı bağlaçlarla ilgili. Şöyle bir baktığınızda bağlaçlarla ilgili belki 5-6 tane soru vardır diye düşünüyorsunuz ama bağlaçları cloze test çözerken de faydanız oluyor. Cümle tamamlamayı çözerken de bağlaçlardan faydalanıyorsunuz. Paragraf tamamlamada bile bazen kısmen bağlaçlardan faydalanıyorsunuz. Bu yüzden bağlaç çok önemli ve ben bunu Hakan Hoca sayesinde hallettim. Ayrıca haftalık ilerlemelerle kendi gelişimlerinizi de görebiliyorsunuz. Hakan Hoca hangi soru tarzından kaç tane doğrunuz var, yanlışınız var bakıyor ve ona göre ya evet bu biraz daha soru çözmeye devam etmeniz gerektiğini size söylüyor. Ne kadar soru çözeceğinizi de söylüyor. O konunun ne kadar oturması gerekirse o kadar size soru söylüyor. Biraz daha çözün işte vesaire. Bu sizin için eğer hiç daha önce sınav tecrübesi olmamış birisi için de güzel bir aydınlatma yöntemi oluyor. Çünkü siz ne kadar çözerseniz iyi olacağınızı tam tahmin edemeyebiliyorsunuz. O yüzden soru sayınız eksik kalırsa tam istediğiniz performansı da yakalayamıyorsunuz. Bir diğer noktada benim birebir karşılaştığım ve çok memnun, mutlu olduğum bir süreç şöyle oldu. Ben cümle tamamlamaya ilk başladığımda bir türlü yapamıyordum. Hatta böyle örnek veriyorum 3-10 soru çözüyorsam 3 doğru 7 yanlış falan çıkıyordu ve bu neredeyse hani Ağustos'a geldiğimde bile böyleydi ya da yarı yarıya falan çıkmıştı fazla. Hala çözemiyordum ve çok canımı sıkıyordu bu süreç. Hakan Hoca ile çalışmaya başladıktan sonra işte bağlaçlar meselesini de çözünce benim cümle tamamlama 10 doğru 2 yanlışa falan çıktı deneme sınavında. Şimdi benim için bu rakam harikaydı. Ya dedim 10 soru yapmışım yani 10 doğrum var 2 yanlışım var cümle tamamlamadan. Dedim, bu mükemmel. Hakan Hoca ile konuştuktan sonra bana dedi ki işte ya burayı fullememiz lazım. Ya benim tam ya hallettim tamam yeter 10 doğru mükemmel dediğim yerde Hakan Hoca fullememiz lazım dedi. Ve bu sefer biraz daha üzerine gidip biraz daha dikkat etmeye başladım ve gerçekten de sınavda cümle tamamlamayı fullledim. Bana bıraksaydı 10 doğru mükemmel deyip işi bırakacaktım yani. O açıdan böyle hangi soruyu ne kadar yapmanız gerektiği, ne kadarın Sizin hedefinize ulaştırmanızı sağlayacağını söylemesi, yardımcı olması açısından da çok verimli bir çalışma sistemi var. Bu açıdan hani offline eğitim sisteminin yanı sıra kişisel koçluğu ve işte psikolojik desteği de kendisinin çok önemli oluyor. Bu yüzden ben kalan eksiklerimi tamamlama ve daha iyi noktaya gelme konusunda Hakan Hoca'nın hem offline sisteminden hem de kişisel koçluk sisteminden çok memnun kaldım. Kendisine çok teşekkür ederim.